Crochet Örgü Atölyesi'nden merhaba. Bugün size böyle rengarenk hasır bir model anlatacağım. Bunu kalan iplerinizle de yapabilirsiniz. İki renk olarak da tasarlayabilirsiniz. Üç renk de olarak tasarlayabilirsiniz. Dilediğiniz rengi kullanabilirsiniz. Bu modelle neler yapılabilir? Süeter örülebilir. Arkasının görüntüsü bu şekilde. Şapkaya çok yakışan bir model. İki renk şapka yapabilirsiniz mesela. Şimdi bakın burada bir şöyle görüntüsü var. Şuralarda noktalı görüntüsü var. Bir de böyle iç içe geçmiş bir görüntüsü var. Özellikle ikisini de yaptım ki hangisini tercih edersiniz. Bakın buralarda böyle noktalı bir görüntüsü var. Ama burada böyle bir görüntü yok. Bunlar nasıl oluştu? Onları da birazdan size anlatacağım. Ama ben bu kısmının bu şekilde olan bölümü daha fazla tercih ediyorum. Burada lastik yaptım. Mesela bir süeter falan yapacaksanız bu lastiğin nasıl olduğunu öğrenmek istiyorsanız sağ üst köşeye linki bırakacağım, tığ işi lastik nasıl yapılır diye. Aşağıdaki yorumlar kısmına da bırakacağım. Eğer şapka yapıyorsanız da zinciri çektikten sonra şapkayı öreceğiniz kişinin kafasında deneyin. Yani olup olmadığını kafanızın etrafında zinciri büyüklüğünü oluşturabilirsiniz. Bakalım şunu da. Temel bir sıra oluşturmak istiyorum. 3 tane zincirle başlıyorum. İlk boşluğumun içine bir tane ikili trabzan. Bu sırayı böyle şekilde trabzanlarla bitireceğiz. Bir zincirimi çektim. Sıra bitiminde her sırada ipi kesmek zorunda olduğumuz bir model. Çünkü tek gidiş olduğu için dönüşte aynı ipi farklı ipi kullanamıyoruz. Sonrasında diğer rengime geçeceğim. Şimdi bakın en baştaki bölümden tığımı geçiriyorum. Buradan 1, 2, 3 zincir çektim. İpi tığın üzerine aldım. Buradan itibaren saymaya başlıyorum. 1, şuradan 1, 2, 3, dördüncü ipi tığın üzerine almayayım. 1, 2, 3, dördüncü trabzana 1, 2, 3 defa doladığımız ipimizle şuradan trabzanın arkasından geçiriyoruz tığı. Bakın trabzanın arkasındayız. Ve 1, 2, 3, 4 defa da yukarı çıkıyorum. 1, 2, 3 doladım. Hemen yanındaki trabzandan arkasından 1, 2, 3, 4 defa da yukarı çıktım. 3 doladım.
1, 2, 3, 4 defa yukarı çıktım. 1, 2, 3. Arada hiç zincir başka bir şey yok bakın. 3 zincir 3 defa doladım. Geliyorum en başa. Şuradan en baştan 1, 2, 3, 4'ü çıkardım. 1, 2, 3 doladım. Bakın en baştakinin arkasından geçirmiştim. Hemen onun sol tarafındaki trabzandan yine tığımı geçiriyorum. 4 defa da yine yukarı çıkacağım. 3 numara tığ ve bebe ipinden biraz daha ince bir ip kullanıyorum. Bebe ipi kullanıyorsanız 3,5 numara tığ uygundur. 4 yukarı çıktım. Şimdi birazdan oluşacak. Bu ilk baş biraz zor. Tekrar 3 defa doluyorum. Bakın şimdi şunu yapacağız. 1, 2, 3. boşluğa, dördüncüye değil. 3. trabzanın arkasından yine bu şekilde çıkardım. 1, 2, 3. Tekrar yine buradan çıkardım. 1, 2, 3. Hemen yine onun yanındakinden çıkarıyorum. Tekrar doluyorum. Şimdi ne yapacağım? Şimdi bu çıkardığım üçlünün sağ tarafına çalışacağım. Ama arada boş olan iki tane trabzan kaldı. İlk trabzanımı daha önceki bölümde çalıştığım trabzan üzerinden, bakın şuradan tekrar aynı trabzanın üzerinden alıyorum. 1, 2, 3, 4. Hep 3 dolamalı trabzanlarla çalışacağız. Arada 2 boş trabzanım kaldı. Bu iki ilkinden tekrar çıkarıyorum. Sonra da onun yanında boş kalan, hiç üzerinde çalışılmamış olan trabzanın arkasından bir tane daha bu şekilde dörtlü trabzan çıkardım. Yavaş yavaş modelim oluşacak birazdan. Tekrar 3 dolama yapıyorum.
1, bakın son çalıştığım trabzandan sonra 1, 2, 3. Buradan geçirdim tığımı. 1, 2, 3, 4. 3 dolama ve onun hemen solundaki trabzanın arkasından bir tane daha. 1, 2, 3, tekrar solundaki üzerinde hiç çalışılmamış trabzanın arkasından gidiyorum. Dönüş yapıyorum. Şimdi sağ tarafta çalışacağım. Sağ tarafta çalışırken, yani burada arada boş iki tane trabzanımız var. İlk çalışacağımız trabzan burada daha önce üzerinde çalışılmış trabzan oluyor. Yani şuradan 1, 2, 3 ve 4. 3 doladık. Aradaki boş iki tane trabzanımız var. Bunun ilkinin arkasından ikinci trabzanımızı çıkarıyoruz. 2, 3, 4. Ve üçüncüyü de kalan son üzerinde hiç çalışılmamış trabzanın arkasından trabzan çıkararak devam ediyoruz. Bakın. Tekrar doladım. 1, 2, 3. trabzandan yine aynı metodu tekrar ediyorum. Ve onun yanından ve tekrar yine onun yanından. Dönüyorum. Sağ bölümde çalışacağım tekrar. Burada üzerinde en son çalışılmış bölüme geldim. Onun yanından. Şimdi sıra sonunu iyi izleyin. Sıra sonları bu modelde önemli. Yoksa kenarlarınız düzgün olmaz. Sıra sonuna önem vereceksiniz. Böyle ilerledik. Sıranın sonuna geliyoruz, yaklaşıyoruz yavaş yavaş. 1, 2, 3. Trabzan sayımda bir problem olmuş. Onu düzeltmeye çalışıyorum ama sanırım pek beceremedim. Altının katları artı 2 olmuş. İyi saymak gerekiyor. Şuraya üçüncüyü yapıyorum. Artık bitiriyorum burayı. Bakın 3 taneyi yaptınız. Geri dönüyorsunuz.
Ve buraya tekrar yaptıktan sonra dönüyorsunuz. Sıranın sonuna iki defa doladığınız bir trabzan yapıyorsunuz ki kenarlar düzgün ilerlesin. Bakın en son boşluğa 1, 2, 3 seferde yukarı çıktığınız bir böyle trabzan yapın ki kenarlar dümdüz çıksın yukarıya. Bir tane zincirle sağlamlaştırdıktan sonra kesiyorsunuz. Bıraktınız. Şimdi ne yapacağız? En başa şuraya, şunun tepe noktasına yine tığımızı geçiriyoruz. 1, 2, 3 zincirle yukarıya çıktım. Şimdi bu sıra bir öncekine göre biraz karışık bir sıra. O yüzden dikkatli örmeniz, dikkatli bakmanız lazım bu sıraya. 2 dolama başlangıca, çünkü trabzan yapacağız. Çapraz çalışmıyoruz en başta bu sırada. Bu ikinci sıra metodumuz. Şimdi bunu yaptıktan sonra buraya 3 tane 2 dolamalı 1, 2, 3. Tekrar 2 dolama, bir tane daha, 1, 2, 3. Tekrar 2 dolama, 1, 2, 3 tane ikili trabzan yaptınız. Şimdi başlarken bu şekilde çalışıyorsunuz ikinci sıraya. Sonra 1, 2, 3 tane doladıktan sonra bakın şimdi aşağıda kalan, burada gözükmeyen bir bölüm var. Bu yüzden bu sırada şaşırabilirsiniz dedim. Arkada kalan trabzanlar üzerinde çalışacağız. Burada arkada kalan 3 tane trabzanımız var. İkinci sıra geride kalanlar üzerinde çalışma sırası gibi bir şey oluyor. Buradan ilkinin arkasından dörtlü bir trabzan çıkarıyorum. Onun hemen yanındakinden hep geride kalan, öndeki kabartılar üzerinde çalışmıyoruz bakın. Geride kalan trabzanlar üzerinde çalışıyoruz. Bu da onun hemen yanındaki üçüncü trabzan.
Bakın görebiliyorsunuz. Şimdi burası önemli. Döndünüz. Burada çalışacağınız bölüm, bakın yine şurada geride kalan bölüm üzerinde olacak. Fakat az önce dedim ya, burada noktalı bir görüntü oluşuyor. Şurada noktalı ama burada temiz bir görüntü oluşuyor. Şu noktalı görüntüyü istemiyorsanız bu noktalı görüntüyü nasıl çıkıyor meydana? Eğer bu trabzanların direkt bakın böyle buradaki 3 trabzanın direkt arkasından geçirerek çalışırsanız noktalı bir görüntü çıkıyor önde. Ama şöyle yaparsanız burada bakın 1, 2, 3 trabzan var. Aralarından geçirirseniz, yani böyle direkt arkasından değil de şöyle şuradan hemen bir tane küçük ip çekerek, ilmek çekerek çalışırsanız o öndeki noktalı görüntü olmuyor. 2, 3, 4. 3 tane doladım. Arkada kalan ikinci trabzanın da yine bakın böyle çok sıkı örmeyin, yoksa bu dediğimi yapmanız çok zor olur. İçinden çıkararak, arkasından geçirerek değil de içinden çıkararak, sonra da onun hemen yanındakinden aynı şekilde ilmek çıkarıp 4 defa da çekiyorsunuz. Döndünüz. Bakın burada da böyle bir görüntü oluştu. Tekrar 3 kez doluyorsunuz. Bu kabartmalı bölümü atlıyorsunuz çünkü kabartmalar üzerinde çalışmıyoruz. Geride kalana bakacağız. Arkada kalan, yani sağdaki değil soldakinin üzerinde çalışıyoruz. Bakın yine bu geride kalanın içinden çıkarıyorum. 1, 2, 3. Hemen onun yanındaki trabzandan çıkarıyorum. Ve onun yanındaki, şaşırmayın, öndeki kabartılar üzerinde çalışmayın. İkinci sıra biraz daha problemli bir sıra. Yani yapması diğerine göre, diğer sıraya göre daha zor. Şimdi geriye döndünüz. Önemli olan burası. Bakın burada ortada bir boşluk kalmış. Bunun üzerinde çalışılmış, bunun üzerinde çalışılmış ve çalışılmayan, şurada hiç de gözükmeyen bir bölüm var. Buradaki 3 ilmek aradan çıkarıyorsunuz. İlk önce şuradan başlamıyorsunuz. En solundan, demin de şurada en soldan başladım hatırlarsanız. Sol tarafından başlıyorsunuz, buraya doğru geliyorsunuz. Ne yapacağız? Buradan aradan çıkaracağız. Arkadan geçirerek değil de temiz görünmesini istiyorsanız. Sonra yine şunun arasından çıkarıyorsunuz.
Diğer türlü de kolayınıza geliyorsa o noktalı görüntüsü de çok göze batmıyor. Onu da yapabilirsiniz. Onda ayrı bir duruşu var. Çıkardınız. Bakın çok hoş bir görüntü ortaya çıkıyor. Tekrar 3 defa doladım. Bakın önümde 2 tane kabartılı bölüm var ama arada gözükmeyen kısmı çıkarmam gerekiyor. Burada önde çalışırken en sağdan arkadan geçirerek başlıyoruz. Karıştırmayın o yüzden. Evet. Bakın bu şekilde bitirdim. Sıranın sonuna geldim. Arkadaki çalışmayı da yaptım. Şimdi 2 defa doluyorum. Başta nasıl başladıysak öyle bitireceğiz. Şunun üzerinden bir tane üçlü trabzan. Tekrar 2 doluyorum. Bunun üzerinden 1, 2, üçlü trabzan. Bu çapraz olanın üzerinden 3 tane 2 üçlü trabzan çıkardım. Ve sıranın sonuna düzgün yürümesi için şu bölüme bir tane daha yine tıpkı bir önceki sırada yaptığım gibi üçlü trabzanı yapıyorum. Bir zincirle sağlamlaştırıp ipimi kesiyorum. İkinci sıra metodum bu şekilde tamamlandı. Şimdi üçüncü sıraya başlayacağım. Bakın aslında bu üçüncü sıra birinci sıra gibi düşünebilirsiniz. Birinci sırada yapmamız gereken metot ama burada trabzan üzerinde çalıştığımız için çok iyi anlaşılmayabilir. Şimdi asıl birinci sırayı anlatmış olacağım size. Bir ve ikinci sıraların tekrarı şeklinde devam edecek modelimiz ama birinci sırayı trabzan üzerinde çalıştığım için çok iyi anlaşılmamıştır diye düşünerek asıl birinci sırayı şimdi anlatıyor olacağım size. 3 defa doladım. Birinci sıra metodumuzda 3 zinciri çektikten sonra ilk çaprazımız, ilk sağa doğru çaprazımız üzerinde çalışıyoruz. Bunu unutmayın. Birinci sırada 3 zinciri çekiyoruz ve sağa doğru olan ilk çapraz üzerinde, bakın şunun şuradaki çapraz üzerinde çalışmamıza başlayacağız. Arkasından yine geçirdim tığımı, ilk trabzanımı yaptım. Tekrar 3 doladım ve onun yanındaki trabzan üzerinde çalışıyorum. Tekrar 3 doladım ve onun yanındaki trabzan üzerinde çalışacağım.
Sonra dönüyorum. Bu sıra, bu birinci sıra metodumuz en kolay olan metot. İkinci sıra birinci sıraya göre daha zor. Birinci sırada hemen ön yüzde çalıştığımız için işimiz kolay. Bakın şunu saymıyoruz. Şuradaki başlangıcımızı saymıyoruz. Onun yanındaki 1, 2, 3 trabzan üzerinde çalışacağız. İlk önce en sağdan başlıyorum. Buradan 1, 2, 3, 4. 3 doladım. Onun yanındakinden 1, 2, 3, 4. Tekrar 3 doladım ve onun yanındakinden şuradan, yani 1, 2, 3, 4. 3 defa doluyorum. Tekrar yine sağ doğru kabartılı çaprazlar üzerinde çalışıyoruz ilk sırada. Öne doğru kabartmalı olan bundan sonra bu var. Hemen onun üzerinde çalışıyorum. Kabartılının arasında şurada geride kalan 3 tane 1, 2, 3, 3 tane trabzanın en sağdaki, en sağındakinde çalışıyorum. İlki kabartılı olan bölümde, ikincisi de iki kabartılının arasında geride kalan, yani gözden kaçabilir, geride kalan trabzanların üzerinde çalışarak gelişiyor. Bakın üçüncü de hemen onun solunda. 4 defa da yukarıya çıktım, bitirdim. 2, 3 doladım. Kabartılı olan bundan sonra bu var. Sonra da bunların arasında kalan bölüm üzerinde çalışacağım. Bakın iki kabartılı arasında geride kalan şu üçlü 3 tane trabzanın en sağındakinden başlıyoruz işe. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3 doluyoruz. Onun hemen yanındaki 3 doladık. Onun hemen en soldakinin de işlemimizi bitiriyoruz. Tekrar kabartılı olan bölüme geçtim. Böyle sıra sonuna kadar gidelim. Sıranın sonunu takip edelim. Şimdi sıranın sonunda şöyle bir manzara çıkıyor karşımıza. Bu kabartmalı değil. Bakın böyle 6 tane trabzan var önümüzde. Sıranın sonundaki şu 3 ilmek üzerinde çalışacağız ama son 3 ilmek değil. Bu bizim kenar trabzanımız bunlar. Bu kenar trabzanının önündeki şu 3 trabzan üzerinde çalışacağız. Onun ilkiyle başlıyoruz. 1, 2, 3, 4.
Sonra şu ikisinin arasında kalan ve görünmeyen şu bölümde en sağdan işe başlayarak sırayı bitireceğiz. İlmekle bitiriyoruz. İlmek dediğim trabzan. İki dolama yaptık. Klasik sıra sonu bitirişimizi yapıyoruz. Burada sıranın sonuna bir tane üçlü trabzanla, eğer çok gevşek örüyorsanız ikiliyle de bitirebilirsiniz. Diğer renge geçiyorsunuz. Bunu dediğim gibi rengarenk de yapabilirsiniz. Hiç sorun değil. Şuraya 1, 2, 3 zinciri yaptınız. İkinci sıranın tekrarı, çok uzun anlatmayacağım. Burada ne yaptıysanız burada da aynısını yapacaksınız. Yani ikinci sıraya tekrar geri dönüp onu izleyebilirsiniz isterseniz. İki defa doladım. Şu kabartılı bölümde şu 3 tanesinin üzerine 3 tane ikili trabzanımı yapıyorum. 2 ve 3. İkinci sıra geride kalanlar üzerinde çalıştığımız bir sıraydı hatırlarsanız ve arkaya dönerek çalıştığımız bir sıraydı. 3 dolamamı yapıyorum. Geride kalana bakıyorum. Bu kabartılı üzerinde değil. Sağa doğru geride kalan üzerinde çalışıyorum. Yani burada. 1, 2, 3, 4. Model bu şekilde ilerleyecek. Dediğim gibi şapka da yapabilirsiniz, battaniye de yapabilirsiniz. Süeter, kazak çocuklar için yapılabilir. Yelek örülebilir. Yani çok kolay olmaz ama örülür. Çok küçük tutmayın tığ numaranızı ki sert olmasın. Bakın arkada kalan şunun en solundan içeriden tığımı geçirerek, çok da arkadan geçirmeyerek ki önde izi çıkmasın. Tekrar 3 tane onun yanındakinin içinden çıkarıyorum 3 dolayarak. Tekrar 3 doluyorum ve en sonuncu trabzanın arkasından çıkararak geliyorum. Tekrar 3 doladım. 2 kabartılının arasında kalan şu bölümden bakın şuradan tekrar ilmeklerimi çıkararak gideceğim. Modelimiz bu şekilde. Anlaşılmayan bir şey olursa aşağıdaki yorumlara yazabilirsiniz. Hepinize kolay gelsin.